Kiğılı'da avantajlar hiç bitmez. Tüm ürün gruplarında yüzde altmış indirim. Bitmedi. Her beş yüz liralık alışverişinize yüz yirmi beş lira hediye çeki. Üstelik World'e özel yedi taksit. Türkiye'nin erkek giyim markası Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi başlıyor.
Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden herkese iyi akşamlar. Efendim bir hafta aradan sonra e, yine sizlerle birlikte olmanın heyecanlı ve güzellikleri içerisindeyiz. Tabii moralimiz bozuk. Bir yanda şehitlerimiz, şehitlerimiz, bir yanda lanet P K K'yı e, tabii ki lanetliyoruz, esefle kınıyoruz. Dursun artık bu kan diyoruz ve hemen şehitlerimizin acısını tüm ülke genelinde ailelerimizle paylaşıyoruz. Şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet dilerken kederli ailelerine, ailelerimize efendim başsağlığı diliyoruz. Cenab-ı Allah bir daha bu acıları yaşatmasın, dursun diyoruz artık ve lanet P K K teröründe esefle kınıyoruz efendim. Evet tabii e, büyük usta e, tabii ki e, bugün büyük bir e, katılımla İlhan Selçuk'u yolcu ettik. İlhan Selçuk'u kaybettik ve e, bunun yanı sıra tabii ki e, şehitlerimizin hemen sonrasında değerli büyüğümüz TASK'ın, Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü sporda TASK'ın onursal başkanı Kemal Bektaş'ın kardeşi ve aynı zamanda Astar Press Yönetim Kurulu üyesi Sayın Özdemir Bektaş'ın eşi Nimet Bektaş'ı kaybettik ve bugün defnettik efendim. Bektaş ailesine de tabii ki buradan sabır dilerken e, efendim Nimet Hanım'a da özellikle e, Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Hemen peşinden de amatör e, dünyanın, İstanbul amatörünün Bogos e, abimizi hepimiz hatırlarsınız. Türk e, amatör e, dünyasında önemli destekleri vardı. Bogos Monosyan'ın eşi de vefat etti. E, buradan Monosyan ailesine de başsağlığı diliyoruz. Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz efendim.
Ama Türk futbolu dendiği zaman kalecilikte vefanın adeta efsanesi, unutulmaz ismi Hüsnü Alev, nur içinde yatsın. Hemen hemen kırkına yaklaştık. Ailesi de Hüsnü Alev arkadaşıma, ağabeyime, biricik Hüsnü Alev'e, lakabı Kör Hüsnü'ye, vefada, yeşil beyazlı vefada Türk futboluna uzun yıllar örnek bir kalecilik, örnek bir baba, örnek bir e, duruş sergiledi antrenörlük kariyerinde de ve onun önemli bir mevlidi var. Efendim, ailesi e, özellikle Şiş, Şişli Meşrutiyet Camii'nde pazar günü saat on üç otuzda tüm sevenlerini bekliyor. Tekrar ben Hüsnü abime Cenab-ı Hak'tan rahmet dilerken tabii ki Gelibolu'da değerli dostu tabii Osman Barçınlı'ya ve Engin Bey'e çok e, selam yolluyorum. Ve bu güzel e, gelişmeleri de biz tabii ki sevenlerini bu e, anlamlı günde beraber olma müjdesini de veriyoruz. Tekrar Hüsnü Alev'e Cenab-ı Hak'tan rahmet dileyerek efendim programımıza başlıyoruz. Tabii geçen hafta e, V T R'ler, yani spor branşlarının üzerindeki çalışmaları e, biraz e, yığılma yaptı, sıkıştı. E, bu hafta e, programın başlıkları, öne çıkan başlıklarında tabii ki turnuvalar var. Kağıthane İstanbul Kağıthane'de Mesudiyelerin, Ordu Mesudiyelerinin görüntülerine gideceğiz ama dedik ya bir duayen var, Kemal Bektaş, vefa yemeği kahvaltısı yapıyor, geleneksel hale getirdi. Kasımpaşa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Tesislerine gideceğiz. Bir İstanbul sabahında bu güzel görüntüleri sizlere getireceğiz. Peşinden oradan Ali Sami Yen çimleri adeta tabii Hüseyin Bürgen'in dünyaya açılan penceresi oldu. E, tabii ki Milli Eğitim Bakanımız Nimet Çubukçu'nun da katıldığı, yeni valimizin de bulunduğu, hazır bulunduğu yirmi binin üzerinde öğrencimiz okuma adına bir resital verdi ki sanat ve tabii ki spor dünyasından destekler gördü. Bu görüntüleri vereceğiz. Bitmiyor. Hemen Erol Heptekin'de soluk soluğa biz tabii ki Trakyalıların önemli gönül birliği Küçükçekmece'nin turnuvasına gideceğiz. Soluk soluğa. Geçen hafta Alanya'da tam dört gün e, V S K F'nin önemli bir etkinliği vardı. Karate Alanya birinci Uluslararası Turnuvası'nın. V S K F Türkiye sorumlusu Hayrettin Hamurcu'nun ve e, kurmaylarının, başta tabii Karate Federasyonu Başkanı Esat Deli Hasan'ın da e, katıldığı bu güzel görüntüleri sıcağı sıcağına bir bölümünü program içerisinde, geniş özetini de hemen kapanışta vereceğiz. Peki konuğumuz kim? Konuğumuz squash dendiği zaman Ayten Keçeci, Türkiye şampiyonu. Fransa'dan ayağının tozuna yeni geldi milli takım. Bu akşam bir hanımefendi, kortların diyorum tabii ki squash kortunun, squash odasının daha doğrusu spor alanının bir kraliçesi Ayten Keçeci burada. Sözü uzatmıyorum ama konular e, tabii ki böyleydi. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Efendim Sayın Keçeci hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi kutluyoruz. Tabii çok başarılı bir çalışma içerisinde e, squash'ımız. Enver Oral Bey, Federasyon Başkanı da buradan selam ve saygılarımı yolluyorum. Ee, önce bir Ayten Keçeci kimdir? Tekrumelitv ekranlarından bizimle paylaşır mısınız?
Ee, teşekkür ederim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir Görele doğumluyum. Ee, squash'a, e, yurt dışında squash oynamış bir aile e, dostumuzun vesilesiyle e, başladım. E, yıl bin dokuz yüz seksen altı e, ve e, o yıllarda ilk e, squash kortu İstanbul'da e, yapılmıştı. E, ve e, o dönemden başlamak başladığım e, spora e, bugüne kadar devam ettim. E, güzel, keyifli bir spor. E, çok e, bilinmeyen, e, çok da e, yaygın olmayan bir spor ama e, biz mümkün olduğu kadar ben ve arkadaşlarım e, yaygınlaştırmak adına elimizden geleni yapıyoruz. E, Genellikle e, Türkiye'de e, kulüpler nezdinde e, yapılıyor e, sporumuz. E, ben iki bin iki yılı itibariyle yurt dışındaki turnuvalarda da e, katılımlar yaptım, e, dereceler yaptım. E, özellikle geçen sene e, katıldığım yurt dışı turnuvalarında Avrupa üçüncülüğü ve e, Dünya altıncılığı şeklinde e, derecelerim var. E, belirtmiş olduğunuz gibi Fransa'da e, ilk defa Türk milli takımı olarak e, şampiyonaya katıldık. Avrupa takım şampiyonasına katıldık. Hem bayanlar hem erkekler e, kategorisinde. E, güzel bir tecrübeydi. İlk defa katıldığımız bir organizasyondu. E, arkadaşlarımızla ben elimizden gelen e, gayreti gösterdik. E, önümüzdeki yıllarda da e, bu şampiyonalara katılmayı hedefliyoruz. Bu anlamda da gelecek şampiyonalara şimdiden hazırlanmaya başladık.
Peki efendim, biraz sonra tabii bir, bir ayağımız Fransa'da squash'la Türkiye temsil edilirken tabii teniste Marcel İlhan fırtınası esiyor.
Evet.
Wimbledon'da